Sosyal Kafa'nın ikinci bölümünde de böyle insan kaynakları e, bloggerı deyince böyle akla gelecek bir isim e, hemen yanımda oturuyor, İpek Hanım, İpek Aral ve e, diğer e, konuğumuz da Selin Yetimoğlu. E, yani şimdi normalde insan kaynakları e, bloggingi ya da dijital medya etkinliklerinde hani belli hani şeyler kafaya gelir ama en sonda hani artık e, hepimizin bir yerine kadar geldiği için böyle bir de bir manifesto ile çıkıldı. Normalde hani o, o tarzda pek bir şey gö- görmezdim. Hani gerek de yok yani. Sonuçta insan kaynakları üzerine çalışıyoruz. Ama internet <laughs> özgürdür manifestosuyla da böyle bir e, çıkış oldu. İsterseniz bu manifestonun ve siz niye böyle özellikle hani insan kaynakları bloggerları olarak e, e, hani böyle bir manifestoya ihtiyaç duydunuz, oradan başlayalım. Azıcık da yine hem genel olarak da insan kaynakları blogculuğu üzerine de konuşabiliriz. Böyle sohbetimizi bitiririz. Buyurun.
Tamam.
Ee, İK aslında bloggerlık İK arasında son yıllarda e, gelişmiş bir alan oldu. Şu anda yaklaşık yüz kişi olarak İK bloggerlığı yapmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bir kısmı yeni yeni devam ediyor.
Yani aktif yüz, yüze yakın e, insan kaynakları bloggerı var.
Evet.
Yani bu müthiş bir şey bu arada.
Evet, diğer
<laughs> Siz
Kaydını da tutuyoruz.
mesleklerden biraz daha farklı.
başlattınız herhalde <laughs> gibi geliyor. Evet. Evet bu, bu- yani hı hı.
Ee, dolayısıyla interneti aktif olarak kullanıyoruz. Hem kendimizi geliştirmek hem de bildiklerimizi paylaşmak, biraz da network yapmak açısından.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu yüzden belki de bizim içimizden çıktı bu. Ee, sürekli de aslında etkileşim halinde olan, sürekli, e, birlikte zirvelere katılan, sohbet eden, hafta sonları buluşan, e, yani yüz kişinin tamamı olmasa bile bir kısmı, e, sürekli birlikte.
Hı hı. Tabii, evet.
E, bu fikir de İpek Hanım'dan ç-, çıktı. E, hani böyle bir durum var, bizi çok ilgilendiren, internetle doğrudan ilgili olan bir durum var. Bir şey yapmalıyız.
Suçlu sizi gösterecek.
<laughs>
Suçlu sizi gösterecekler. Söyleyeyim yani.
E, şimdi e, hepimiz insan kaynakları bloggerları olarak internet üzerinde varız.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
E, ben İK konusunda belki yazmaya, ilk yazmaya başlayanlardanım.
Hı hı.
E, a, a, Altın Örümcek ödülü alarak bir bilinirlik e, sağladım. Bu gençlerin tabii ilgisini çekti ve de bu yüz, yüz blogger'ın çoğu da genç blogcular, genç İ K'cılar.
Hı hı.
E, İnternette var ettik kendimizi ve internete karşı büyük bir e, internetin bize sağladığı imkanları, standartları geriye çekmeye çalışan bir yasa karşımıza geldiğinde biz bilgimizi, tecrübemizi paylaşmaya çalışan İ K'cılar olarak açıkçası mevcudiyetimize de bir tehlike gördük. Çünkü insan kaynağı çerçevesinde örneğin ben e, bir başbakanımız hakkında oturup gayet de olumsuz bir değerlendirme bir İ K'cı olarak yapabilirim.
E, ama yapamayacak mıyım artık noktasında kafama bir soru işareti bu yasanın içeriğini okuduktan sonra e, geldi ve bu artık bizim mevcudiyetimizi tehdit eder bir hal almıştı.
Hı.
Yani blogger olarak serbestçe görüşlerimizi, yaklaşımlarımızı, bilgimizi paylaşamayacağız.
Hı hı.
Bilgisayar başında tedirginlik yaşamaya başlayacağız. Biz buna İ K dilinde mobbing diyoruz. Bize psikolojik bir baskı uygulanıyor devlet tarafından, bir yasa tarafından.
Hı.
Başım belaya girebilir mi baskısı. Ve bu baskı, bunu kendim e, ve de e, hani belirli içerikleri de rahat paylaşan bir insan olarak e, beni çok rahatsız etti. Ve o sırada işte Abdullah Gül'ün, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün masasında bekliyor yasa. E, bekleme aşamasında dedim biz hemen bir mail grubumuz var. Bir mail attım arkadaşlar, bir şey yapalım. Hani bir şey yapmamız lazım.
Evet.
Ve hemen geri dönüş oldu. Evet yapalım, ne yapalım? Böyle nasıl yazışıyoruz ama çıkır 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 şeklinde dönüyor mail.
Bir de mesai saati aslında hafta içi bir yandan çalışıyoruz.
E, evet.
<laughs>
Ve ondan sonra dedik bir görsel yapalım.
Hı.
Ee, aa hem, tabii hemen şık bir şey olsun falan dedik. İki gün içinde hallederiz de bak gelecek salıya kadar böyle geyik tarzı bir yazışma devam ederken tak diye Abdullah Gül'ün imzasından çıktı olay.
Hı.
Bir durduk. Durduktan sonra yola devam dedik. Orada bir karardı bu. Ee, yine de duruşumuzu sergilemeliyiz. İK'cılar olarak e, peki ne yapalım? İşte bu görseli yaptık. Görselden sonra bir olumlu tepki aldık. Biraz yazılı bir şeylerle çıkmamız gerekiyordu. E, ve bir manifesto yazdık.
Hı.
E, bu manifesto ilgi çekti ve manifestonun içeriği belki e, normalde hukuki ve bilişim teknolojileri tarafından, konuyla ilgilenen kişiler tarafından belki çok içeriği anlaşılamamış olabilir. Çünkü E, o manifestonun içinde İ K uzmanlarının kaygısı vardı.
Evet, aslında bu çok güzel bir nokta oldu. Yani çünkü hani e, yani başka bakımlarla çok incelendi zaten yeterince ama hani mesela bana da yani şu soru sürekli geliyor.
Evet. Evet.
Yani e, peki gündelik hayatı nasıl etkileyecek? Bir de yani ekonomik etkileri ne olacak?
Evet.
Hani ekonomik etkilerine de başlandı biraz hani konuşulmaya ama yine de hani olay daha siyasi ve e, hukuki bağlamda gidiyor. O yüzden hani bir müdahale lazımdı. Hatta yani e, az önce zaten başladınız hani anlatmaya ama birazcık daha şey açarsak hani niye bu kaygılar var? Özellikle sizin e, e, sahadan hani sizi ilgilendiren hani ne gibi bizi etkileyecek bu yeni yasama süreci? E, onları da biraz daha açabilirsek güzel olur. Ve önemli yani cidden e, önemli müdahale.
Şimdi ben başlayayım, sonra Selin devam eder.
Hı hı.
Ee, şimdi biz İK'cılar olarak bizim işimiz insan yetkinliklerini geliştirmek. Yetkinlik dediğimiz şey insanların e, Sahip oldukları becerileri davranışa dönüştürebilmeleri ve yirmi birinci yüzyıl yetkinliği olarak artık dünyada standart haline dönüşmüş, hatta Avrupa Birliği'nin resmen deklare ettiği insan kaynakları yetkinlikleri var.
Hı hı.
Bunlar arasında biz e, neyi sayıyoruz? Girişimciliği sayıyoruz, inovasyonu sayıyoruz, işbirliğini sayıyoruz, efendim açık iletişim diyoruz, sürekli gelişim diyoruz. Bu yetkinlikleri sergileyen insanlar geleceğin ekonomisini, ülkelerini şekillendirebilecek profilde insanlar olacak. Ee, kendi bilgisini, görüşünü veya bir başkasının bilgisine ulaşma, paylaşma imkanları kısıtlanmış bir insanın bir noktadan sonra, birincisi zaten artık kaygılarla yaşıyorsunuz. Başıma bir şey gelecek. Şimdi yirmi birinci yüzyıl artık teknoloji tarafından şekillenen bir yüzyıl. Dünyanın en çok ciro sahibi, karlılık e, üzerine en iyi şirketlerin hepsi teknoloji şirketleri olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
İnternet teknolojileri burada dinamo ve bizim ülkemizde internet girişimciliğini biz tetiklemeye çalışıp e, teşvik ederken birdenbire bir yasa geliyor. E, bir genç oturacak bilgisayar başına, şimdi ben böyle bir paylaşım ortamı yaratırsam, e, orada biri bir şey paylaşırsa, bak benim başım belaya girerse dur ya yapmayayım. Ne oluyor? İnsanlar aynen benim masa başında yazarsam başıma bir şey gelir mi kaygısıyla, ben böyle bir fikir geliştirirsem acaba başıma bir şey gelir mi uygulamada? Yani bu nedir? Yenilikçi yaklaşımları giderek güdükleşmesidir. Bu insanların bir araya gelip işbirliği geliştirmemesidir.
Hı.
E, efendim bu açık iletişim, artık iletişemiyorsunuz. Çünkü bir şey yazarsam başıma bir şey gelir mi kaygısıyla insanlar artık telefonda konuşamaz haldeler.
Anladım. Anladım.
E şimdi bizim yirmi birinci yüzyıl insan yetkinlikleri dediğimiz şeyler bu yasa çerçevesinde bırakın sıfırı eksilere indirgenmiş oluyor ve biz artık hani e, inanın bu uzun vadede, uzun vade dediğim bir beş on sene içinde insan beyinleri özgür değil, bin bir türlü kaygıyla şekillenen korkak, girişimci dediğimiz insan cesur insandır, risk alabilen insandır. E siz yasalarla bu şekilde kısıtlanarak neyin riskini alacaksınız, neyin girişimciliğini yapacaksınız? Yani bir şey, devlet bir şey yapıyor ama sonra çıkıyor başka şeyleri, biz şöyle yapıyoruz, biz böyle girişimciyiz, biz böyle teşvik veriyoruz.
Hı hı.
Kime veriyorsunuz? Gütmüşsünüz, gütmüşsünüz. Ondan sonra da yani şimdi biz İ K, İ K'cı olarak insan yetkinlikleri üzerine uzmanız.
Hı hı.
Birine ne yaparsanız ne sonuç getireceği üzerine bizim hayatımız şekilleniyor. Yani şu yasayla on sene sonrasında neyi bekledikleri, bu işte her İ K, her yönetici İ K'cı olmalıdır deriz biz.
Hı hı.
E, şu an devleti idare edenlerin hiçbirinin İ K yöneticisi olmadığını böyle sertifika, böyle damgalamış oluyorlar.
Evet.
İnsan yönetmek konusunda Çok da başarısız olduklarını gayet böyle bu yasanın onayıyla veya mecliste oturanlar, İK'cı gözüyle konuşuyorum, artık çok net deklare etmiş oluyorlar.
Hı hı.
Bu Türkiye için hazin. Yani biraz dediğim gibi böyle e, e, biraz belki katı bir yaklaşım, biraz e, suçlayıcı bir yaklaşım olabilir ama bu bir gerçek.
Yani biz zaten biz zaten bayağı suçluyoruz da hani <laughs> şeyi merak ediyorum aslında, hani e, bir soru da öyle gelmiş zaten, hani e, iş dünyasından nasıl tepkiler aldınız?
E,
Hani e, bir de e, yani böyle hani şeydir diye biraz da e, hani böyle nasıl diyeyim, hani böyle çok politik alana, tırnak içinde politik alana girildiğinde biraz da şey olur, hani riskli bir alandır.
kampanyayla.
Ee, e, siz nasıl tepkiler aldınız? Bir de o soru e, bir başka taraftan yani daha spesifik olarak kaç kişi bu manifestonun haberdar oldu gibi de bir soru gelmiş orada. Evet.
Aslında bizim, e, hareketimiz siyasi bir oluşum değil ama tabii ki siyasi tarafları da besliyor bir yandan.
Evet.
E, bu bizim isteğimiz doğrultusunda ge- gerçekleşen bir şey değil. Tamamen hani, e, Türkiye'nin şu anki politik konumu olarak. E, bunun hem olumlu hem de olumsuz, e, yaklaşımlarını görüyoruz. E, hepimiz çalışan insanlarız sonuçta, çoğumuz diyeyim. E, belli bir yerlerde, e, şirketleri de temsil ediyoruz, kamuyu temsil ediyoruz. E, yeri geliyor özel sektörde sektörü temsil ediyoruz. E, dolayısıyla bu konuda tepki alan arkadaşlarımız oldu.
Hmm.
E, desteklenenler de oldu. E, ben hiç umursamam, e, ne tepki gelirse gelsin ben fikrimi savunurum diyenler de oldu. E, şu anda bu şekilde devam ediyoruz.
Hmm. Ya ama çok somut olarak bir henüz şey olmadı. Hani nasıl diyeyim? Zarar <laughs> görme falan.
E, var birkaç e, örneğimiz, var bu birkaç bu.
Ee, ha, vukuat var. Geçmiş olsun.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Bu da doğru bir şey yaptığımızın göstergesi <laughs> aslında.
Hmm. Evet, evet.
Ee, biz birer vatandaş, biz İ K'cıyız artı birer vatandaşız.
Hı hı.
Vatandaş olarak da konuşma özgürlüğüne, fikirlerimizi söyleme özgürlüğüne sahibiz eğer burası demokrasiyle yönetiliyorsa, ee, onun iddiası varsa.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaptığımız bizim gayet olabilirlikler çerçevesinde.
Hı hı.
E, katılımcı anlamında örneğin çok yakın bir zamanda Facebook'ta bir topluluk açtık. Çok kısa sürede bin üç yüz bin dört yüzlere ulaştık.
Hı hı.
E, bu daha da gelişecek. E, her gün içerik üretiyoruz. Burada hani içerik kral sonuçta.
Hı hı.
Biz içerik ürettikçe ve bunu İngilizce, Türkçe üretiyoruz. E, en son bugün bir bülten hazırladık.
Hı hı.
E, bütün hafta sonu bunu dünyaya servis edeceğiz. Bütün İ K blogcularına dünyada servis ediyoruz.
Hı.
Bütün medya Medyadaki gazeteciler tek tek. Yani bunu istikrarlı yaparsanız e, bu bir, iki, üç, beş, onuncu sonunda bir geri dönüşü mutlaka olacaktır.
Evet.
Biz, biz bu istikrar sağlayacağız. Çünkü çalışkan İ K blogcularıyız. Bir çekirdek ekip var. Bu çekirdek ekip zaten belirli içerikleri çalışkan diğer, e, bir diğer üst, ikinci halka yayıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkes ama birbirini takip ediyor. E, herkes bir çaba içinde ve bu bizim ülkemiz için gösterdiğimiz, özgürlüklerimiz için gösterdiğimiz bir çaba. Herhangi bir e, siyasi partiye hiçbir e, yakın duruşumuz yok. Biz vatandaş haklarına ve haklarımıza yakın duruyoruz. Burada siyasi bize bir herhangi bir yaklaşım birilerinden negatif anlamda veya gerçekleşiyorsa bu aslında tümüyle ne kadar halkın anlaşılmadığının siyasiler tarafından e, bir göstergesi.
Hı.
E, vatandaşlık haklarımızı kullanıyoruz açıkçası internet tabanlı ve bunu bütün dünya nezdinde kullanıyoruz.
Hı. Peki a, bu dünya bu yeni bu hafta sonundan itibaren herhalde yeni dalga. Peki özellikle Türkiye içindeki yayma, hani haberdar etme stratejisi bir tabii ki herkes blogger olduğu için oradan.
Hı hı.
Ee, sonra hani Facebook bir sayfası var. Başka ne- nasıl bir Twitter mı daha böyle öne çıktı acaba?
Twitter hes- Twitter hesabımızı açtık.
Hani hı hı hı. Hı.
E, işte içerik üreterek bunu sürekli dağıtıyoruz.
Bu net özgürdür e, mü? O mu hesabı?
Evet, net özgürdür.
Hı hı.
O, onu yeni açtık.
Hı hı.
Adım adım, çünkü biz de bakmayın ayın on sekizinde imzalandıktan o gün itibariyle başlayan bir hareket.
Hı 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 hı.
Blogumuzu üç gün sonra açtık. Yani temasının seçimi bile, yani kişisel blogunuzu açarken on beş yirmi gün tema belirleyemiyorsunuz.
Hı hı. Evet evet.
Biz temamızı bir saatte falan belirledik,
Bir saat herhalde.
Hı hı.
içerikleri koyduk. on dört dilde bu manifestomuzu ve de e, her dili kendi vatandaşı, Hint, Hintçeyi Hintli çevirdi, Farsçayı İranlı çevirdi.
Hı
Yani e, o memleketlerden insanlara ulaştık. E, bu küçük bir kıvılcım gibi düşünün. Bu aslında işbirliği, yani bizden uzaklaştırılmaya çalışılan kavramı biz tam tersi girişim yaptık.
hı. Hı.
İnova-, inovatif yaklaşıyoruz, İ K'cıları böyle bir hareketin içine katıyoruz.
Evet.
Herkes şok geçirdi, Korsan Parti ile bir iletişimimiz oldu vesaire.
<laughs>
İnşallah belki onlarla da bir işbirliği içine gireceğiz. Ee, e, açık iletişim halindeyiz. Bizim her türlü ne yaptığımızı Facebook üzerinden takip edebilirsiniz.
Anladım. Zaten hani çalışkanlığınızda hiç şüphem yok. Hani şeyde de bu yani gerçekten bir iki yıldır büyük bir hareketlilik var yani e, insan kaynakları alanında böyle hani blogging ve dijital medya kullanımında bunun böyle yansıması da tabii çok hani sevindirdi beni de şahsen.
Evet.
Ee, elinize sağlık e, öncelikle.
Sağ olun.
Ee, e, acaba şey mi yapsak diye düşünüyorum. Zamanımız çok daraldı ama hani bu İ K blogculuğunun hani böyle e, hali şimdi bir defa hani Biz genel olarak hani blogging Türkiye'de görece daha az.
Hı.
Hani mesela sosyal medyanın patlaması gibi bir şey yaşanmadı. Ama o alanlar içinde yani beni bayağı şaşırttı açıkçası. Yani bu e, hani birkaç tane böyle daha hani öne çıkan siz e, gibi bloggerlar tanıyordum ama böyle büyük bir hareketliliğin olması güzel. Yani e, orada böyle ne gibi misyonlar var? Hani bu blogçuluk e, alanında hani insan kaynaklarına yönelik. Hani e, yani çünkü bir de öyle bir konumdasınız ki bir taraftan hani kurumsal hani genellikle hani ne bileyim İ K departmanı düşününce ben aklımda neyse fazla evet.
Sevilmeyen.
<laughs>
<laughs> Geçen hatta biraz önce bir arkadaşımız en sevilmeyen dördüncü tanımlama olarak hani iş dünyasında insan kaynakları işte.
Eyvah. Evet. Evet. O zaman bir tabii sırf bu, bu bile yeni bir açılım getiriyor herhalde. Hani böyle bir büyük bir hani hani siz kendi medyanızı yaratarak aslında öyle değil böyle e, durumlar da var gibi.
Evet, aslında hem insan kaynaklarını anlatıyoruz hem de aslında hepimizin çıkış amacı bir yerde kendini geliştirmekti.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenmek ve sonrasında bildiklerini paylaşmak. E, misyonlarımızdan biri de aslında, e, öğrenmek için hani oturduğumuz yerden sadece okuyalım, öğrenelimin ötesinde mesela bugün, e, İstanbul'un farklı köşelerinde farklı zirveler var. İpek Hanım bir tanesindeydi, ben başka bir tanesindeydim.
Hı hı.
Hepsinde farklı bloggerlar da var. Katılıyoruz, görüşlerimizi, e, sürekli Twitter üzerinden iletiyoruz.
Hı hı.
Bloglarımızda bunlarla ilgili yazılar paylaşıyoruz. E, konuşmacı olarak katılıyoruz, dinleyici olarak katılıyoruz. Bir şekilde sürekli kendimizi geliştirmek ve bloglarımız, e, aracılığıyla da takipçilerimizi geliştirmek gibi.
Se- Evet. Yani böyle sektörel bir aydınlanma yaşanıyor gibi geliyor. Gerçekten
Evet.
Şimdi
elinize sağlık o
<laughs>
e, insan kaynaklarının amacı insanı geliştirmektir.
bakımdan. Evet. Hı hı.
Ve e, bir blog, bir blog da yani çıkış noktası aslında genç bloggerların e, İ K bloğu açmasının ana nedeni kişisel gelişimlerini hızlandırmak.
Evet aslında öyle de işte hani pratikte pek hani hı hı.
Çünkü yazı yazmaya çalışmak, kaynak okumak demek, onları harmanlamak ve üretmek demek, kişisel gelişim demek.
Hı hı. Evet.
Ve e, Selin örneğin kaç senelik ilk, iki sene, üç senelik İ K'cı, bir buçuk.
Bir buçuk. Tamam.
Şimdi zirvelere konuşmacı olarak katılıyor vesaire. Yani o üretkenliğin meyvelerini çok hızla almaya başladı.
Harika. Hı.
Ve e, Selin profilinde örnekler diğerlerini kamçılıyor. Ben senior olarak bir grubu kamçıladım. Şimdi Selin'e bakan ben de onun gibi olmak istiyorum deyip, yani bir, bir, bir böyle dim, e, domino etkisi gibi e, önündeki başarılı örneği gören ve bunu ne kadar kısa sürede elde edildiğini gören, ben de öyle olacağım deyip üretmeye başlıyor.
Evet.
Yani üretmek kavramı Türkiye'de biliyorsunuz biz tüketici bir toplumuz.
Evet evet.
Ama İ K'cılar üretken olmayı bloglar sayesinde hem öğreniyorlar, bunun pratiğini yapıyorlar, artı başarı ve gelişmeyi başarmanın hazzını yaşıyorlar. Bu hepimiz için geçerli.
Evet. Ben şahsen çok büyük bir dönüşüm olacağına inanıyorum. Hani Yani bizzat da sizin yönlendirdiğiniz. Geçen birkaç saat önce şeye kafa yoruyordum da hani mesela Devlet Bahçeli kendisi özellikle bir şey yapmadı da hakkında çıkan videolar yüzünden acayip pop, böyle popüler kültürde sempatik birisine dönüştü. Hani tabii burada siz o sempatikleşmeyi bizzat yapıyorsunuz tabii kendi ürünlerinize ve elinize sağlık hem manifesto için hem de bütün çabalarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, programın sonuna geldik. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bu saatte zahmet oldu, böyle getirdik.
Biz de bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Ee, inşallah ne demek. Biz de elimizden geldiği kadarınca duyuracağız çalışmalarınızı o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, e, Sosyal Kafa'nın sonuna geldik bir bölümün daha. E, üç hafta sonra o zaman görüşmek üzere diyeyim. Tabii arada tekrarlarımız olacak önümüzdeki haftalarda. E, hoşça kalın.